Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survival RPG 4 ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde açıklama yaparken oynamıştım. Bugün de açıklama yapmadan direkt oynayacağız. Seviye yükseldik. Yay! Defansı arttıralım. Kürek lazım bize. Peki ben en son nerede kalmıştım? Şunu taş. Benim tahta kılıcım varsa ben neden tahta kılıcı yapmaya çalışıyorum acaba? Neyse balta yapalım. Normalde ben şarkılı bir şekilde oynuyorum oyunu. Fakat bugün şarkısız bir şekilde bir de bir şeye bakacağım. Yatağımızı aldık. Peki bizim bir sürü şeyimiz açıldı. Bir tane ipe ihtiyacımız var. Slime lazım. Bir tık hastayım. Boğazlarım şişik. O yüzden şu an konuşamıyorum. Ama elime geldiğimde iyi olacak. Bakayım. Slime lazım. Ben size söyleyebilirim ama benim tahta bu oyunda tahta kılıcım var. Orada bayağı bir tık gelişmiştim yani. İsterseniz bunu bırakıp direkt ona da geçebilirim. Yani ilerlemiş ki çok ilerlemiş bir şekilde videonun altında yorumlara söyleyin. Ya da ben topluluktan bir anket yaparım. Paylaşma yaparım, denerim. İlerleyerek mi yani ileriden mi devam edelim yani böyle bayağı bayağı gelişmişiz. Yani oralardan mı başlayalım? Yoksa direkt şu ankiyle mi devam edelim? Benim bu size kalmış. Ben size bırakıyorum. Siz karar verip zaten yaparsınız diye tahmin ediyorum. Biraz da yemek toplayalım.
Biz daha oyunun başındayız ya. Daha oyunun çok çok başındayız. Tamam, çok çok çok. Ama bayağı yani başındayız daha. Şu sülük yaratıklarını kesebilirsem belki iyi XP alırız. Evet, çok iyi XP aldım. Bakayım. Evet, bayağı iyi XP aldım. Hemen şunu da alalım. O sülük yaratığını kesmek bence mantıklı. Evet, o sülük yaratığı seviye arttırmak için basit, basit kesiliyor. Veya bu oyunu siz de oynuyorsanız ondan level kasabilirsiniz başlangıçta ve bir zindan. O da meşale büyük ihtimalle. Hemen şöyle. Çok iyi. HP'yi verelim. Yani can. Bunu zaten bilmeyen yoktur artık. Hop. Alabilir miyim? Bizim nerede hatırlamıyorum. Bizim yer nerede? Şimdi şöyle girip şöyle gelmemiz lazım. Okey. Bekle, bir şey var. Orada var. Evet, çok anladım. Evet, şu anda bir tek sessizim. Çünkü şu anda çok konuşamıyorum. Konuşmak istiyorum. Ara tatile girdi bu arada. Ara tatilde demiştim, önümüzdeki bir haftalık ara tatilde elimden geldiğince her gün video atmayı deneyeceğim. Aslında sadece bu bir haftalık tatil değil. Aslında bütün tatiller, yani özel şey tatiller. Bir haftadır, iki haftadır, o tarz tatillerde her gün video atacağım. Ben yeni şunu mu? Seviye 13.
Ben nelere bulaşıyorum o zaman? Ben şu sahil yaratığını bulamadım bu arada. Ben sahile gittim mi bu arada? Şurada bir sahil var. Onun belki özel bir salyangozu varsa onu keselim. Güzel, belki bir özel salyangoz olacak. Dümdüz gidersem ulaşırım. Yeni kazma yapabiliyor muyum? Yaptım. Güzel. Bundan sonra artık taş devrine geçeceğiz. Taş devri. Bu arada o kaç etkilerde öldük. Taş devri. Evet, akşam oluyor. Dur. Bir kürek yapmak için bir tane daha mı taşa ihtiyacım var? Evet. Nerede o? Evet arkadaşlar, sana çok iyi bir yapayım. Oha. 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 Kaç. Oh. Okey. Hemen uyuyalım. Ama uyumadan önce şunu da yapar mıyız? Bir tane yaparız onu sabah. Evet. Bence şu anda iyi gidiyoruz. Saldırı. Tamam. Şimdi evet, hemen sabahın ilk ışıklarıyla Uyanıyoruz. Güneş doğuyor. Biz de doğuyor. Biz de yapıyoruz. Hemen işe başlıyoruz. Yes. Bugünkü amacımız bütün eşyalarımızı taş yapmak. Zor bir şey. Bütün eşyalarımızı taş yapmak. Ama bence yapılabilir. Nasıl olmaya? Nasıl olursa sıkıntı çıkabilir. Şunu. Bazen olmuyor. Ya dokunmatikte bir hata var ya da ben yapmışım. Ben yanlış bakıyorum. O da mümkün değil çünkü ben kaç yıllık Minecraft diyorum. Kaç yıllık oyuncuyum. Özellikle telefon hayatımda hiç dokunmuyorum. Neyse. Bir anda canlanabiliyorum ben. Evet. Kaç dakika olmuş videomuz? 10 dakika. 12 13 dakikada kapatalım. 13 veya 10, 15. Yani anlamıyorum bu neden bu tuş çalışmıyor acaba? Hemen şunu yapmak için bize taş lazım ama taş bulamıyorum ben. Taş. Yani bulamıyorum dedim. Bulmak zor oluyor şu anda. Dur. Şunu alacağım. Bir ne yüzüğü bu? Hah, bir yüzük. Dur, o görevi tamamlamışsın ya. Bari bana vurup kaçtı mı? Evet geldim arkadaşlar. Bu değilmiş bu. Şu yandaki galiba. Hayır. Hayır. Hadi. Evet. İlk tersin kazandı. Aç. Evet.
Galiba şu anda aşçılık bir tık öğrendik. Şu anda galiba biraz aşçılık öğrendim. Galiba bir tık aşçılık öğrendik. Ve galiba bu ilerleyen zamanlarda daha fazla olacak. Hadi artık. Bu neden tutmuyor anlamıyorum. Kesici bir alet. O görevin önce fareleri öldür diyordu. Fare sıkıntım var falan diyordu. Fareleri öldüreceğim. Mesela orada salyangozu öldür diyordu, öldürdüm. Güzel şeyler verdi. Onda da güzel şeyler galiba veriyor. Hadi gel artık. Gel. Hadi fare. Heh. Kaç tane kaldı? 5 tane daha öldürmemiz gerekiyor. Ben bu etraflarda şey görmüyorum ya. Hayır, öldüm. 15. dakikada kapatalım ya. Kısa video ben pek sevmiyorum ama. Kısa video olunca pek sarmıyor. Neyse o zaman şunu yapalım ben. Videoyu kapatmadan önce onu yapacağım. Bu videoda da çok, çok yapmak istiyorum şu anda. Hadi ama. Heh. Evet. Neyse şimdi kapatalım. O zaman arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Aşağıdan kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.